Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Dairesi Başkanlığı'nca faaliyet yürüten toplulukların tanıtım günleri başladı. İki gün sürecek etkinlikte altmış topluluk yer alıyor. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte öğrenci toplulukları faaliyetlerini tanıtmak ve öğrencilerle buluşmak üzere topluluk tanıtım günlerinde bir araya geldi. Öğrenci toplulukları Kongre Merkezi fuaye alanında standlarda yerini alarak dönem içinde gerçekleştirmek istedikleri faaliyetler ve programlar hakkında öğrencilere bilgi verdi. Etkinlikte Bayibi'de faaliyet gösteren altmış topluluk ile Bolu'da bulunan beş il müdürlüğü ve sivil toplum kuruluşlarıyla toplamda yüz on altıdan fazla topluluğun standı yer aldı. Spor, sanat, dağcılık, gazetecilik ve kültürel birçok topluluğun bulunduğu standlar yeni katılımcılarını bünyesine dahil etti. on altı Ekim'de başlayan topluluk tanıtım günleri yoğun ilgi gördü.